Dünyada ne kadar çok kadının ne kadar olağanüstü çekici olduklarının farkına bile varmadan yaşadığını biliyor musun? Ve hayır, sadece fiziksel güzellikten bahsetmiyorum. Bundan çok daha güçlü bir şeyden söz ediyorum. O ince ama etkileyici özden, kendine has yürüme şeklinden, bakışlarından, kendini ifade etme biçiminden, varoluşundan. Bu öyle bir şeydir ki bir erkeği tamamen afallatabilir. Sen bunu fark etmiyor olsan bile. En büyüleyici olan ise kadınların çoğu zaman bu gücü küçümsemesidir. Belirli bir güzellik kalıbına uymadıklarını düşündüklerinde çekici olamayacaklarını sanırlar. Oysa bizi asıl etkileyen şey ince bir bel ya da kusursuz bir makyajdan çok daha öteye geçer. Asıl büyüleyici olan sessiz bir özgüven, taklit edilemez bir doğallık ve bir mekana kelime bile söylemeden girdiğinde bile hissedilen o titreşimdir. Bugün sana sandığından çok daha çekici olduğunun en belirgin işaretlerini göstermek istiyorum. Ve evet, biz erkekler bunları fark ediyoruz. Çoğu zaman belli etmesek de. Bu işaretlerden bazıları o kadar ince ki sen onların ne kadar etkileyici olduğunu bile fark etmemiş olabilirsin. Ama inan bana, biz fark ediyoruz. Videonun sonuna kadar izle. Çünkü dokuzuncu işaret genellikle kadınlar tarafından en az fark edilen ama erkekler için en dayanılmaz olanıdır. Sana söz veriyorum. Bu içeriği izledikten sonra kendine farklı bir gözle bakmaya başlayacaksın. Birinci işaret, erkekler senin yanında gerginleşir. Bu en gerçek ve aynı zamanda en çok hafife alınan göstergelerden biridir. Çünkü bazen bir erkek sakarca davrandığında, göz teması kurmaktan kaçındığında ya da hafifçe rahatsız göründüğünde onun senden hoşlanmadığını sanırsın. Oysa gerçekte olan şey tamamen tersidir. Sana duyduğu ilgi başa çıkamayacağı kadar güçlüdür. Dikkat et. Bir erkek onu etkileyen bir kadına karşı çekim hissettiğinde bedeni ona ihanet eder. Normalde yapmayacağı hareketler yapar. Boynuna dokunur, gömleğini düzeltir, sebepsiz yere kollarını kavuşturur ve açar. Normalden hızlı ya da tam tersine yavaş konuşur çünkü hata yapmaktan korkar. Bazense tamamen susar. Sana ne söyleyeceğini bilemez. Bu onun kişiliksiz ya da güvensiz olduğu anlamına gelmez. Sadece senin varlığının onu dengesizleştirdiği anlamına gelir.
Çünkü bazı kadınlar sadece fiziksel olarak değil, aynı zamanda varlıklarıyla da etkileyicidir. Güzelliğin, enerjin, duruşun öyle bir etki yaratır ki deneyimli bir erkek bile ne yapacağını şaşırabilir. Sana anlatmak istediğim şu, bu rahatsızlık güçlü bir işarettir. Eğer yanında genelde rahat olan bir erkek gerginleşiyor, duruşunu değiştiriyor ya da söylediklerinden çok yaptıklarına odaklanıyorsa, inan bana üzerindeki etkin büyüktür. Ve en önemlisi ışığını kısmaya çalışma ki o kendini rahat hissetsin. Aksine o gücü kucakla. Çünkü bir erkek senin yanında gerginse seni sıradan bir sohbetten çok daha fazlasına layık görüyor demektir. İkinci işaret. İnsanlar seni sessizce tekrar tekrar izler. Bu basit gibi görünebilir ama aslında en güçlü ve en çok göz ardı edilen işaretlerden biridir. Gerçek anlamda çekici bir kadın bunu fark etmese bile çevresi mutlaka hisseder. Sen belki sadece yürüyordun, bir kafeye giriyordun ya da sırada bekliyordun. Ama bizim bakış açımızdan bir şey dikkat çekiyor. Sadece birisinin seni geçerken bakması değil önemli olan. Asıl anlamlı olan o ikinci bakıştır. Hani geçmişlerdir ama başlarını çevirip tekrar bakarlar ya. İşte o bakış her şeyi anlatır. Biliyor musun bu ne anlama geliyor? Bu sende öyle bir şey var ki tek bir bakışla yetinilmiyor demektir. O ikinci bakış bir erkeğin, hatta bazen diğer kadınların bile sende sıra dışı bir şeyler olduğunu fark ettiğinin en samimi göstergesidir. Ve bu, dikkat çekici bir şey giymenle ya da kusursuz şekilde hazırlanmış olmanla ilgili değildir. Bazen bu senin yürüme şeklin, duruşun ya da sakin ama mıknatıs gibi çeken enerjindir. Zorlama olmayan ama hissedilen bir şeydir bu. Çünkü gerçek çekicilik dile getirilmez, hissedilir. Birçok kadın bunu fark etmez çünkü kafası işine, telefonuna ya da gideceği yere odaklanmıştır. Ama eğer yürürken birinin sana iki kez baktığını hiç fark ettiysen, konuşmadan bile olsa, inan bana bu sende etkileyici, açıklaması zor ama çok belirgin bir şey olduğunu gösteren kesin bir işarettir. Ve evet, bazen sana bir şey söylemek isteriz ama o ikinci bakışla zaten düşündüğümüzden fazlasını itiraf etmiş oluruz. Üçüncü işaret. Kendini küçümsersin ama yine de sürekli iltifat alırsın. Bu, senin düşündüğünden çok daha çekici olduğunun en belirgin ve aynı zamanda en çelişkili işaretlerinden biridir.
Hiç başına geldi mi? Kendini pek güzel hissetmediğin bir gün birinin sana harika görünüyorsun demesi ya da bilmiyorum sende ne var ama beni büyülüyor gibi yorumlar yapması. Bu tesadüf değil. Bu sen fark etmesen bile çevrene çekici bir enerji yaydığının çok net bir işaretidir. Bu özellikle kusursuz olmaya takılıp kalmayan ama doğallıklarıyla başkalarında bir şeyler uyandıran kadınlarda sıkça görülür. Belki o gün saçını beğenmiyorsundur, bedeninin ideal olmadığını düşünüyorsundur ya da sıradan giyinmişsindir ama yine de iltifatlar geliyordur. Neden? Çünkü senin çekiciliğin aynada gördüğünden çok daha ötelere geçiyor. Biz erkekler bunu fark ederiz. Bazen bunu doğru kelimelerle ifade edemeyiz ama hissederiz. Ses tonunda, konuşma tarzında, gülüşünde, doğallığında bir şey vardır ki bizi düşündürür. Bu kadın etkisinin farkında bile değil. Ve inan bana, bu en büyüleyici şeylerden biridir. En ilginç olan da şudur. Senin kendini algılayışınla başkalarının seni algılayışı arasındaki bu fark seni daha da etkileyici kılar. Çünkü etkilemeye çalışmıyorsun, hiçbir şeyi zorlamıyorsun. Sadece olduğun gibisin. Ve bu doğallıkla birleşen kadınsı enerji, tarif etmesi zor ama göz ardı edilmesi imkansız bir çekim yaratır. O yüzden bir dahaki sefere biri sana sende özel bir şey olduğunu söylediğinde, bunu inkar etmek ya da küçümsemek yerine inan. Çünkü o özel şey sensin. Dördüncü işaret, seni önemsiz bahanelerle arıyorlar. Bu birçok kadının fark etmediği klasik bir durumdur. Bir erkek senden etkilenmiş ama bunu doğrudan nasıl ifade edeceğini bilmiyorsa, seninle iletişim kurmak için rastgele sebepler üretmeye başlar. Ve bu bahaneler genellikle önemsiz, sıradan şeyler olur. Mesela bir konuda yardım istemek, bir şey sormak, bir öneri almak ya da ufak bir ricada bulunmak. İlk bakışta tesadüfi gibi görünebilir ama inan bana hiç de öyle değildir. Biz erkekler bir kadına ilgi duyduğumuzda doğrudan flört ediyor gibi görünmeden bir bahane bulup konuşmak isteriz. Bu yüzden eğer biri seni sürekli küçük şeyler için arıyorsa aslında o sana yaklaşmak istiyor demektir. Ve bu özellikle bir kadın bizi etkilediğinde ya da hafifçe gözümüzü korkuttuğunda daha da belirginleşir. Seni doğrudan bir iltifatla yaklaşmayız ama yanında olabilmek için herhangi bir önemsiz şeyi sorarak ortaya çıkarız. Ve bu yalnızca bir defalık bir şey değildir. Eğer fark edersen ki biri sürekli bir bahane bulup sana yazıyor, seni arıyor, yanına geliyor ya da en ufak sebeplerle bile senin yanında kalmaya çalışıyorsa, işte bu çok net bir işarettir.
Çünkü önemli olan ne sorduğu değil, arkasındaki niyettir. Çoğu zaman bunu fark etmezsin. Sana normal ya da hatta sempatik gelebilir. Ama dikkatlice bakarsan, bu küçük bahanelerin aslında daha büyük bir şeyin bahanesi olduğunu göreceksin. Sana yakın olma, bağ kurma ve dikkatini çekme ihtiyacı. O yüzden bir dahaki sefere biri sana kolayca kendi başına çözebileceği bir konuda yardım istiyorsa, yanına gelip hafif gergin bir gülümseme, farklı bir ses tonu ya da yoğun bir bakışla eşlik ediyorsa bunu unutma. Bazen basit bir "bunu nasıl yapıyoruz" sorusu aslında "sana nasıl yaklaşacağımı bilmiyorum ama yanında olmak istiyorum" demektir. Beşinci işaret. Kadınlar sebepsiz yere seni eleştirir. Evet, biliyorum. Bu kısmı duymak pek hoş değil ama dürüst olmalıyız. Çünkü bir kadın gerçekten çekici olduğunda sadece fiziksel anlamda değil, duruşunda, enerjisinde, çevresindeki herkes bunu olumlu karşılamaz. Ve bu senin bir hata yaptığın anlamına gelmez. Çoğu zaman sen özel bir şey yapmaya bile çalışmıyorsun. Ama yine de bazen bazı kadınların sana garip bakışlar attığını, pasif agresif yorumlar yaptığını veya tamamen anlamsız eleştiriler getirdiğini fark edebilirsin. Sanki sende her şey fazla gibi. Fazla kendine güvenli, fazla güzel, fazla bakımlı ya da fazla sempatik. Ve bunu iyi anlamanı istiyorum. Bu haksız eleştiriler seninle ilgili değil, onların senin varlığında kendilerini nasıl hissettikleriyle ilgilidir. Çünkü senin caziben özellikle özgüveni eksik olan diğer kadınların kendilerini daha sert bir şekilde sorgulamasına sebep olabilir ve bu da istemsizce bir tepki yaratır. Hiç hiç konuşmadığın halde sana ne kadar da kendini beğenmişsin dendi mi? Ya da ilgilenmediğin bir konuda biri seninle yarışmaya çalıştı mı? İşte olay tam da bu. Bu elbette ki herkesin böyle olacağı anlamına gelmiyor. Pek çok kadın da seni hayranlıkla izleyebilir, senden ilham alabilir ya da yanında olmak isteyebilir. Ama temelsiz eleştiriler, rahatsız bakışlar veya seni küçümsemeye çalışan yorumlar duymaya başladığında bunu kişisel alma. Bunu ışığının düşündüğünden daha çok parladığının bir göstergesi olarak kabul et. Çünkü evet, enerjin, varlığın, duruşun, kendine güveni olmayan insanları rahatsız edebilir. Bu adil değil ama yine de senin düşündüğünden çok daha çekici olduğunun en net işaretlerinden biridir. Altıncı işaret.
Seni tanımayanlar bile sana gülümser. Hiç yürürken markette ya da toplu taşımada ansızın birinin, özellikle bir erkeğin, sana sebepsiz yere gülümsediğini fark ettin mi? Sana bir şey söylemez, seni tanımaz, hatta sohbet başlatmaya çalışmaz ama sana bir gülümseme gönderir. Bazen utangaç bir şekilde sanki fark etmeni istemiyormuş gibi. Bazense daha kendinden emin bir şekilde sanki vay be bu kadından nasıl bir enerji yayılıyor dercesine. Ve bu küçük gibi görünse de aslında hiç önemsiz değildir. O gülümseme senin dışarıya yaydığın enerjiyi yansıtır. Çünkü bir kadın gerçekten çekiciyse ve unutma, burada sadece fiziksel güzellikten söz etmiyorum. Bu bir şekilde hissedilir, görünür hale gelir. Onun yürüme şeklinde, bakışında, varoluşunda öyle bir şey vardır ki insanları kendine çeker. Ve bu mıknatıs etkisi sen tek bir kelime bile etmeden birçok erkeğin sana sessiz bir selam gibi, hoşuma gidiyorsun ama nasıl yaklaşacağımı bilmiyorum dercesine gülümsemesine sebep olur. Ve bu bir tesadüf değildir. Bu varlığının iz bıraktığının en ince ama en gerçek işaretlerinden biridir. Çünkü spontane bir gülümseme zorlama değildir. Beden onu istemsizce verir. Ve bu senin bilinçsizce yaydığın enerjinin doğrudan bir yansımasıdır. Bu yüzden bir dahaki sefere biri sana sebepsiz yere gülümsediğinde bunu önemsemezlikten gelme, göz ardı etme. Çünkü büyük ihtimalle sen ilgi çekmeye çalışmıyorsun. Sadece varlığınla doğal bir şekilde dikkat çekiyorsun. Yedinci işaret. İlişkisi olan erkekler sana normalden fazla bakar. Biliyorum bu konu hassas ve hoşuna gitmeyebilir ama bunu da konuşmak gerekiyor. Çünkü bir kadın gerçekten çekici olduğunda onun enerjisi göz ardı edilemez ve bazen ilişki içinde olan erkekler bile ona bakmaktan kendilerini alıkoyamazlar. Bunu doğru ya da haklı bulduğum için söylemiyorum ama oluyor ve düşündüğünden daha sık oluyor. Bir toplantıdasın, sokakta yürüyorsun ya da bir kafedesin ve aniden o bakışı hissediyorsun. Normalden biraz daha uzun süren, belli ki ilişkisi olan birinden gelen bir bakış. Çoğu zaman bunu gizlemeye çalışırlar çünkü yapmamaları gerektiğini bilirler. Ama bedenleri onları ele verir. Çünkü çekim her zaman kontrol edilemez. Özellikle fiziksel güzelliğin ötesine geçen, hissedilen bir şey olduğunda. Ve burada önemli olan şu. Bu bakışları sen provoke etmiyorsun. Bu senin özünden, varlığından, duruşundan kaynaklanıyor. Rahatsızlık ya da suçluluk hissetmene gerek yok. Tam tersine bu senin kadınsı enerjinin güçlü, çekici ve göz ardı edilemez olduğunun açık bir kanıtıdır. Evet, hatta görmezden gelmesi gerekenler için bile.
Sekizinci işaret. Fazla şey sergilemeden bile sosyal medyada büyük ilgi görüyorsun. Bu bizim erkekler olarak sıkça gözlemlediğimiz ama sizin bazen anlamlandıramadığınız bir durumdur. Normal, sade bir fotoğraf paylaşıyorsun. Abartılı pozlar yok, aşırı gösteriş yok, ilgi çekmek için özel bir çaba yok. Yine de mesajlar geliyor, beğeniler artıyor, tepkiler durmuyor. Tanıdık geldi mi? Sen kendin bile düşünüyorsun. Bu fotoğrafta özel olan ne var ki? Ama mesele fotoğraf değil, sensin. Bir kadın gerçekten çekiciyse etkileyici olmak için gösteriş yapmasına gerek yoktur. Çünkü insanları etkileyen sadece görünen değil, hissettirilen şeydir. Senin doğallığın, bakışların, kendiliğinden gelen tavrın hepsi ekranın ötesine geçebilen bir titreşim yaratır. Ve inan bana, erkekler bunu hisseder. Hatta bazen bazıları bu enerjiden korkar. Çünkü bu kadar güçlü bir kadınsı enerjiyi nasıl yöneteceklerini bilemezler. Ve en ilginç kısmı, çoğunuz bunun farkında bile değilsiniz. Daha fazla şey yapmanız, daha fazla göstermeniz gerektiğini sanıyorsunuz. Oysa asıl gücünüz olduğunuz gibi olmanızda yatıyor. İster sade bir tişörtle, ister makyajsız bir şekilde ya da günlük hayatından sıradan bir anı paylaşırken görünün, hiç fark etmez. Bilinçli bir çaba sarf etmeden aldığın bu yoğun ilgi, düşündüğünden çok daha etkileyici olduğunun en açık işaretlerinden biridir. Dokuzuncu işaret. Erkekler senin yanında kafası karışmış gibi davranır. Bu en belirgin işaretlerden biridir ama kadınlar tarafından en çok yanlış anlaşılanlardan da biridir. Eminim sana da olmuştur. Bir erkek sana büyük bir ilgi gösterir, sürekli seni arar, konuşur, iltifatlar eder ve birdenbire hiçbir şey olmamış gibi ortadan kaybolur. Bir süre sonra tekrar ortaya çıkar, sanki hiçbir şey olmamış gibi. Kafa karıştırıcı değil mi? Kendine sorarsın, benimle mi oynuyor? Ne yapmaya çalışıyor? Gerçekse şudur, çoğu zaman oynamıyor, duygularıyla savaşıyor. Çünkü bir erkek bir kadına gerçekten çekim hissettiğinde, özellikle onu istisnai biri olarak görüyorsa, bu his onu bunaltabilir. Kendisini korkmuş, ne diyeceğini veya nasıl davranacağını bilemez halde hissedebilir. Bu yüzden uzaklaşır. Seni sevmediği için değil, aksine seni fazlasıyla sevdiği için. Ve işte tuzak burada. Sen onun ilgisiz olduğunu düşünürsün. Oysa o sadece nasıl yaklaşacağını bilemediği için geri çekiliyordur. Bazı erkekler kendilerini yeterli hissetmedikleri için kaçar. Bazıları cesaretini toplayınca geri döner. Ama hepsinin gösterdiği şey aynıdır. Sende onları şaşkına çeviren bir şey var.
Bu yüzden bir erkek hiçbir sebep yokken uzaklaşıp sonra tekrar gelirse iyi gözlemle. Her zaman bir duygusal karışıklık değildir. Bazen sadece baş edemediği yoğun bir çekimdir. Onuncu işaret. Kendi gücünün farkında değilsin. Ve bu hepsinden daha güçlü bir işarettir. Çünkü düşündüğünden çok daha sık tekrar eden bir şey var. Gerçekten etkileyici olan kadınlar çoğu zaman bunun farkında değildir ya da buna inanmazlar. Hayatın içinde kendilerinden şüphe ederek, kendilerini başkalarıyla kıyaslayarak, yeterli miyim diye sorgulayarak ilerlerler. Oysa aslında farkı yaratan onlardır. Ve sana bu bakış açısından söylemek istiyorum. Bu çok belli olur. Bir yere dikkat çekmek istemeden girersin ve yine de herkesin ilgisini çekersin. Sadelikle konuşursun, etkilemeye çalışmazsın ama yine de herkesi etkilersin. Neden mi? Çünkü bir şey yapmaya çalışmıyorsun, sadece olduğun gibi varsın. Ve bir kadın bunu sahicilikle yaşadığında olağanüstü bir güce sahip olur. Ama mesele şurada. Sen bunu görmediğinde bu güç yarım kalır. Sanki yanan bir ışığın üzerine bir örtü serilmiş gibidir. Ancak kendi değerinin farkına vardığında, kibirlenmeden sadece içten bir güvenle bunu kabul ettiğinde her şey değişir. Beden dilin, enerjin, bakışların hepsi hizalanır ve inan bana bu çok uzaktan bile fark edilir. Bu yüzden eğer içinin bir köşesi hala ben o kadar etkileyici miyim diye şüphe ediyorsa şunu hatırla. Senin gücün başkaları fark ettiğinde değil, sen kendin kabul ettiğinde başlar. on birinci işaret. Yokluğun varlığından daha çok fark edilir. Açıklayıp ayım, bazı kadınlar bir ortama girdiğinde hemen ilgi çeker. Ama bazıları ve büyük ihtimalle sen de onlardan birisin, bir yerden ayrıldığında geride bir boşluk bırakır. Sanki ortamda bir şey eksilmiş gibi olur. O sıcak enerji, her şeyi doğal bir akışa sokan o varlık bir anda kaybolur ve biz bunu hissederiz. Belki kimse sana bunu açıkça söylemez. Belki sen de bunu fark etmezsin. Ama inan bana, gerçekten çekici olan bir kadın sadece görünüşüyle değil, insanlara hissettirdikleriyle iz bırakır. Ve o varlık ortadan kaybolduğunda fark çok daha belirgin hale gelir. Sohbetler değişir, ortamın enerjisi soğur ve nedenini tam anlayamasak da seni düşünürüz. İşte bu seni unutulmaz kılan şeydir. Çünkü sadece gelip geçmiyorsun. Hafızada, tende, düşüncelerde iz bırakıyorsun. Bazen bunu istemeden, bazen de farkında bile olmadan.
Bu yüzden bir gün birinin sen ayrıldıktan sonra sana baka kaldığını ya da sonrasında "Hey sen gittin mi?" diye mesaj attığını fark edersen bunu küçümseme. Bu aslında varlığın beni etkiledi demenin başka bir yoludur. Ve bu tür bir etki sahte olamaz, insanın içinde taşır. on ikinci işaret. Seninle olan sessizlikler rahatsız edici değil, derin olur. Bunu dikkatlice dinle. Çünkü çok az kadın bunun farkındadır ama biz erkekler bunu yoğun bir şekilde yaşarız. Bir kadın gerçekten çekiciyse her anı sözlerle doldurmak gerekmez. Onun yalnızca varlığı bile öylesine güçlü, öylesine sarıcı bir enerji yayar ki sessizlik bile büyüleyici olur. Hiç başına geldi mi? Birisiyle oturuyorsun ve aniden bir sessizlik oluyor. Ama o kişi kıpırdanmıyor, telefonu kurcalamıyor, dikkati dağılmıyor. Sadece seninle orada kalıyor, başka hiçbir şeye ihtiyaç duymadan. Bu bir tesadüf değildir. Bu saf çekimin ta kendisidir. Sana söyleyecek sözü olmadığı için değil, seninle geçirdiği anı sindirdiği için öyle durur. İçinden şunu düşünür. Neden sadece onu izlemek bile bana bu kadar iyi hissettiriyor? Bir insan nasıl hiç konuşmadan bu kadar etki edebilir? İşte bu rahatlık dolu sessizlikler, çabasız bir yoğunluk, sadece fiziksel güzelliğin ötesinde bir şeyler yayan kadınların eseridir. Sükunet, derinlik, gizem. Kadın hiçbir şey söylemeden bile çok şey anlatır. Bu yüzden eğer bir erkekle aranızda sessizlik oluyorsa ve buna rağmen o senden uzaklaşmıyorsa, kendini rahatsız hissetmiyorsa ya da alelacele konuyu değiştirmeye çalışmıyorsa, bil ki o anda senin enerjin konuşuyor. Ve işte o zaman istemeden bile olsa kalbini kazanmış oluyorsun. Şimdi senden bir şey öğrenmek istiyorum. Bu işaretlerden kaç tanesini günlük hayatında fark ettin? Hiçbirinin sana farklı bir bakış attığını ya da nedenini anlamadan ilgi gördüğünü hissettin mi? Yorumlarda benimle paylaşmanı istiyorum. Çünkü hikayeni duymak istiyorum. Bazen senin kendinde göremediğin şeyleri başkaları çok yoğun bir şekilde hissediyor olabilir. Ve bunu paylaşmak, içinde taşıdığın o gücü daha iyi fark etmene yardımcı olabilir. Eğer bu video sana kendine farklı bir gözle bakmana yardımcı olduysa, sende açıklama veya onaya ihtiyaç duymayan bir şeylerin var olduğunu hissettirdiyse, o zaman gitmeden önce beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Çünkü burada yalnızca yüzeysel şeylerden söz etmiyoruz.
Burada enerjiden, varoluştan, sahip olunmayan ya da taklit edilemeyen o gerçek mıknatıstan bahsediyoruz. Hissedilen bir güçten. Yaydığın enerjiyi asla küçümseme. Yürüme tarzın, bakışların, sadece varoluşun bile iz bırakıyor. Ve çoğu zaman sen yeterince iyi miyim diye sorgularken başkaları sana yaklaşabilmek için fırsat arıyor. O yüzden evet, düşündüğünden çok daha fazlasısın ve bu sadece bir başlangıç. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.